Tamam, açacağız. Bir dakika bekle.
Bir müsaade.
Güya aklımızdaydılar ama. Gel abi. Tamam abi.
O kadar maçlarda üstü yetmeklerin yaptığın tavra bak. Aşk olsun ya. Tamam mı?
Yap yapıyor.
Bağırmayın. Bağırmayın. Nerede? Ya bunlar ne var mı işin içinde? Ya şey, şu an şey var ya.
Şey ben duvarı ben duvarı
Arkadaşlar Allah rızası için şu kalabalık bir gitsin lütfen ya.
Hadi hadi. Burada işi olmayan durmasın.
Bonsai satan adamlardı. Kuruçeşme'den buraya geldi. Burada da aynısını yapıp mahallelere küfür ediyor. Burada milletin çoluğuna çocuğuna. Buradaki bütün mahalleliye sorun. Hepsinin çoluğuna çocuğuna karısına küfür ediyor. Ettikleri için de bu dayağı yediler.
Geldiler döner çektiler.
Geldiler adama döner bıçağıyla vuruyorlar.
Mustafa Ramazan Bey'le beraber ya.
Bir şey yok abi.